Bana sen hepimizin annesisin dedin. Bunu söylediğin insana az önce annemi öldürdün dedin. Evet. Anneni ben öldürdüm. Çünkü bana bir yemin ettirdi. Çünkü böyle yaşamak istemediğini söyledi. Hakkımı helal etmem dedi. Şimdi ben aynı şeyi sana söylüyorum. Şu anda annenden daha kötü durumdayım. Senin üstünde de annenden daha çok hakkım var. Anne! Eğer beni öldürmezsen sana hakkımı helal etmeyeceğim. Çünkü ben böyle yaşamak istemiyorum. Çünkü bu kadar kötü bir hayatla yaşamak istemiyorum. Çünkü her gün hanginiz öleceksiniz diye düşünerek yaşamak istemiyorum. Öldür beni. Kurtar. Bak bakalım kolay oluyor muymuş? Öldür. Sevdiğin birinin gözlerini yummasına sebep olmak nasıl bir şeymiş bir bak. Ha? Hadi.
Her gün birilerini vurursunuz. Kendinizi adam, baba, delikanlı zannedersiniz. Şimdi bunu yap, öldür beni. Bunu yaparsan benim çocuklarım annemi kurtardın. Senden daha delikanlısı, daha erkeği yok diyecekler. Ha aslanım? Ha Alparslan'ım? Hadi.